OtoShift'in yeni bir dene bak videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok minik bir arkadaşımızı test edeceğiz. Gelin hep beraber bugünkü videoya geçelim. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Biraz rüzgar var. Umarım ses rahatsız etmiyordur. Bugün yanımızda Angelwax markasının cilası var arkadaşlar. Bu minik arkadaşımız gerçekten çok etkili. İçerisinde özel katkılar var. İçindeki seramik oranında çok net bir açıklayıcı bilgi yok. Ama gerçekten kuvvetli bir cila. Boyuna bakmayın. Yani küçüklüğüne rağmen fiyatı gerçekten çok büyük. iki yüz iki yüz elli T L bandında satılıyor. Ama gerçekten kuvvetli. Beni şaşırttı açıkçası. Nedenini videonun ilerleyen kısmında açıklayacağım. Gelin hep beraber öncelikle denemesine geçelim. Arkadaşlar yanımda mikrofiber bir uygulama pedi var. Bu pedle beraber Angelwax cilamızı şimdi çamurluğumuzun bu üst kısmına bir kare şeklinde uygulayacağım. Su iticiliğini hep beraber görebilelim daha net diye. Daha sonra detaylı bilgiyi sizlere vereceğim zaten. Biraz kendi küçük pedimiz büyük olduğu için alması zor oluyor. Biraz da mumumsu bir yapısı var arkadaşlar. Bu bölge için bu kadar ürün yeterli. Görüyorsunuz şöyle pedimin ucu kadar aldım. Öncelikle biraz şöyle yayalım. Daha sonra cila pediyle güzelce yediriyoruz. Bu hangi marka cila olursa olsun mutlaka boya yüzeyinizin temiz olması, yıkanmış olması, kirlerden arındırılmış olması gerek arkadaşlar. Kesinlikle pis boyaya ya da tozlu boyanıza asla cila uygulamayın. Bu hangi marka olursa olsun. Uygulamanın yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Temiz bir mikrofiber bez ile ürünün fazlalığını boya üzerinden alacağım ve daha sonra su testini yapacağız. Şimdi temiz bir mikrofiber bez ile boyamızın üzerine uyguladığımız cilanın fazlalığını alalım ve daha sonra su testini yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu tutalım. Bakalım su testi nasıl olacak. Şimdi zaten çok net şekilde uyguladığımız alanın su iticiliği çok belli arkadaşlar. Görüyorsunuz şu şekilde gittiğimizde su iticilik neredeyse hiç yok. E, su süzülerek ve şekilleri bozuk şekilde ilerliyor.
Şöyle perdeleme testi yaptığımızda ise gerçekten yine başarılı olduğunu görüyoruz. Yani suyla sadece boyamızı kuruladık. Şöyle uygulamadığımız yerlere yapalım. Perdelemenin ne kadar yavaş ve zor olduğunu kamerada umarım çıkıyordur. Şu şekilde perdeleme yöntemiyle neredeyse arabamızı kurulayabiliyoruz. Arkadaşlar sonuçları gördüğünüz su iticiliği gerçekten çok başarılı. Ben ürünü ilk aldığımda gerçekten su iticiliğinin bu kadar başarılı olacağını düşünmüyordum. Asıl beni şaşırtan dayanımı oldu. Şimdi gelin hep beraber kaputtaki ilk denediğim noktaya geçelim ve sizlere orada ufak bir dipnot geçeceğim. Arkadaşlar ürün bana ilk geldiğinde ve ürünü ilk denediğimde kaputumda ufak bir kısımda denemiştim ve yaklaşık iki buçuk üç ay oldu. Ben biliyorsunuz hani birçok ürünü deneyebilmek için e, ve test edebilmek için arabamı kostikle biraz e, daha yoğun şampuanlarla ve sert yıkıyorum. Ona rağmen gerçekten dayanımı çok muazzam. Şimdi beraber kaputuma bir su sıkalım ve etkisinin üzerine ne kadar olduğunu göstereyim. Arkadaşlar hatırladığım kadarıyla şu noktaya şu şekilde uygulamıştım. Bir su sıkalım, zaten kendini belli ediyor. Şöyle yapacağım. Bakın arkadaşlar, uyguladığım bölge yavaş yavaş açılmaya başladı. Uyguladığım noktanın ne kadar daha hızlı açıldığını görebiliyorsunuz. Şöyle yaptığımda şuradan hızlı açılmaya başladığı nokta ilk uyguladığım nokta arkadaşlar. Sizlere de en azından bunu göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, Angelwax videomuzun kapanışına geldik. Ee, ben ürünü beğendim. Daha birçok noktada birçok farklı şartlarda denemeyi düşünüyorum. Biraz kendisi pahalı ama e, güzel bir ürün. Parlaklık konusunda çok net bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü parlaklık konusunda rakipleri biraz daha avantajlı görünüyor. Ama su iticilik ve dayanımı konusunda ben ürünü beğendim. Ee, daha birçok yerde test edeceğim. Instagram'da da paylaşıyorum zaten. Lütfen videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki Dene Bak videosunda görüşmek üzere.